Burada yükveren firmalara sunduğumuz fayda onların tarafına en kısa sürede en rekabetçi fiyatı sıfır maliyetle iletmemiz diyebilirim. Bıraktıkları yük ilanları sayesinde verdikleri yükleriyle ilgili verdikleri bilgiler doğrultusunda nakliye firmaları kendilerine navlun tekliflerini iletir ve burada en kısa sürede en iyi, en rekabetçi fiyatları toplamış olurlar. Eğer ki uygun, mantıklı navlunu yakalamışlarsa da nakliyeciyle irtibata geçip sevkiyatlarını gerçekleştirebilirler.